Ve trafiğe geçiş fırsat verecek şekilde lütfen şeridi daraltın, trafik açılacak. Araç bekliyor, bakın rica ediyoruz, şeridi daraltın.
Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili kadın yoldaşlarım, sevgili gençler, basının değerli emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Xêr hatine, ser seran, ser çavan hatine. Bugün burada kadın seçim büromuzu açmak üzere toplandık. Ancak görüyoruz ki her zaman olduğu gibi engeller var, kumpaslar var ve bu seçim büromuzun açılışında da burada birikenler bunu gölgelemeye çalışıyorlar. Bunu asla kabul etmiyoruz, asla tasvip etmiyoruz. Seçim büromuz kadınların, kadınların geleceğinin, kadınların özgür yaşamının ve seçimlerde buranın kadınların geleceğine ve özgürlüğüne vesile olacak bir çalışmanın yapılması için açılıyor. Ve bu kadın seçim büromuz Yeşil Sol Parti'nin ilk bürosu olarak açılıyor. Hayırlı ve uğurlu olsun sevgili kadınlar. Ben inanıyorum ki bu seçim büromuz bu seçim döneminde 14 Mayıs tarihine kadar rolünü oynayacak. Burası kadınlarla güçlenecek, burası kadınlarla dolup taşacak ve 14 Mayıs tarihinde hayırlı haberlerimizi biz bu bürolarımızdan alacağız sevgili kadınlar. Bu iktidarın bir kadın düşmanı olduğunu biliyoruz. Bu iktidarın bir Kürt düşmanı olduğunu biliyoruz. Bu iktidarın demokrasi düşmanı olduğunu biliyoruz. Bu iktidarın barış düşmanı olduğunu biliyoruz. Ama nafile, artık mızrak çuvala sığmıyor. Gideceksiniz. Kadınların gücüyle gideceksiniz. Kadınların öz gücüyle gideceksiniz. Biz evet, Jin, Jiyan Azadi diyerek bürolarımızı dolduracağız. Dîsa jin, dîsa jiyan diyerek bürolarımızı dolduracağız. Ve seçim Bu bürolarda en demokratik şekilde Diyarbakır halkının iradesinin seçimlere yansıyacağı şekilde bu bürolarımızı kullanacağız. Sevgili kadınlar, AKP hükümetinin 20 yıllık iktidarlık döneminde başta kadınlar olmak üzere Türkiye halklarına, Kürtlere etmediği, yapmadığı zulüm kalmadı. Kürt'ü inkar eden, kadının emeğini sömüren, Türkiye halklarını görmezden gelen, inançları, mezhepleri, dini bile bir siyaset aracı haline getiren bu iktidara bizler 14 Mayıs tarihinde elbette ki gerekli cevabımızı vereceğiz. Bizden korktuklarını biliyoruz. HDP'den korktuklarını biliyoruz. Kadınlardan korktuklarını biliyoruz. Ama korksunlar, gümbür gümbür geliyoruz. 14 Mayıs tarihinde bir kez daha iktidar olmak için, parlamentonun çoğunluğunu ele geçirmek için her türlü hileyi, her türlü kumpası, her türlü hukuksuzluğu yapacaklar ama buna engel olacağız, buna izin vermeyeceğiz. Diyarbakır halkı bu dönem 12-0 yapacak sevgili arkadaşlarım. 12-0 yapacak şekilde hazırlıklarını yapacak. Evet, biz adresimizi belirledik. Kürtlerin de kadınların da bu seçime birlikte girdiğimiz ittifaklarımızın da adresi Yeşil Sol Parti'dir sevgili kadınlar. Bunu hiç kimse unutmasın. Adresimiz belli, rotamız belli. Adresimiz Yeşil Sol, rotamız Yeşil Sol'dur.